Herkese merhaba, ben Propars'tan Ali Cevat Ünsal. Bugün Amazon'da hesap nasıl açılır? Bununla alakalı bir içeriğimiz olacak. Amazon'la alakalı uzman arkadaşımız Enes var aramızda. Enes, merhaba.
Merhaba, ben Propars'tan Enes Engenç. Bugün size Amazon'da nasıl hesap açılır, bunun üstünden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Burada hedefimiz sadece hesap açmaktansa en doğru ve en hızlı yöntem nedir, incelikleri nedir, püf noktaları nedir, bunları size göstereceğim. Hepsinden önce kendimi tanıtmak istiyorum. 2,5 yıldır Propars'ta çalışıyorum. 250'den fazla Amazon hesabı açılış işlemi gerçekleştirdim. Şu an hesap yönetimi ekibimize liderlik ediyorum. Aynı zamanda elin üstünde suspend olan hesabı açtım. Ve Amazon Türkiye ekibiyle beraber Türk satıcılarına verdiğimiz Amazon eğitimlerinde de yer aldım. Satıcılarımızı iyi tanıyorum ve bu konuda gerçekten kendime güveniyorum. Başlayalım o zaman.
Pek tabii Enes, buyur lütfen.
Öncelikle insanların en çok hataya düştüğü şey Seller Central yerine Amazon'un kendi sitesinden hesap açmak. Amazon'un kendi sitesinden açtığınız hesaplar müşteri hesapları olmaktadır. Ama sellercentral.com veya .com.tr'ye girdiğinizde tırnak içinde satıcı hesabı açmış olursunuz. Satıcı hesabının müşteri hesabından farkı nedir? Müşteri hesaplarında sadece satın alma işlemleri yapabilirsiniz. Ancak satıcı hesaplarında satış da yapabilirsiniz. İki çeşit satıcı hesabı var. Bir şahsi, ikincisi de profesyonel. Ben bugün size profesyonel satıcı hesabını açmayı göstereceğim. Peki bunların farkı nedir?
Bu arada araya giriyorum.
Tabii buyurun.
Sanırım sen de onu anlatacaktın. Profesyonel hesabın ayrıcalığı nedir? Onu bize aktarabilir misin?
Profesyonel hesabın ayrıcalığı, öncelikle şahsi hesaptan başlayayım ki kendisinin çok fazla bir şey yok. Normalde siz Amazon'da profesyonel hesap açmak istediğinizde Kuzey Amerika için aylık 40 dolar, Avrupa için aylık 40 euro bir abonelik ücreti ödüyorsunuz. Bu abonelik ücretinin tabii ki birçok getirisi var. Bunlar başlıca Amazon reklamlarından faydalanabilme, Amazon'da store page, mağaza sayfası oluşturabilmek, Amazon FBA programından yararlanabilmek ve birçok özellikten yararlanabiliyorsunuz. Ancak şahsi hesap açtığınızda siz sadece 40 tane ürüne kadar ürün listeleyebiliyorsunuz. 41. ürünü listeleyemiyorsunuz. Amazon sizden satış başına çok daha fazla komisyon alıyor. Neredeyse iki katı ve ürün satış ücretinin belli bir yüzdesini alıyor. Eğer satacak ürününüz çok fazla değilse, fazla bir bütçeniz yoksa veya sadece deneme yapmak istiyorsanız şahsi hesap açarak ilerleyebilirsiniz. Kaybedecek bir şeyiniz yok. Her şahsi hesabı profesyonel hesaba yükseltebilir. Aynı zamanda profesyonel hesabı şahsi hesaba indirgeyebilirsiniz. Seller Central'a geldikten sonra giriş bilgilerimizi oluşturalım.
Turuncu olan Sign Up butonuna bastıktan sonra Amazon bizden hesap oluşturmamızı, giriş bilgilerimizi oluşturmamızı isteyecek. Buraya Your Name kısmına kullanıcı isminizi, mail kısmınıza mailinizi, şifrenizi belirleyerek tekrar girip doğruladıktan sonra mail adresinize doğrulama kodu gelecektir. Doğrulama kodunu girip linke tıkladıktan sonra karşımıza bir şirket hesabınızın kuruluş işlemlerinin bilgilerinin çıktığı ekran önümüze çıkmak. Tabii.
Burada ayrımı nasıl yapıyoruz peki Enes?
Şirket hesabında. Türkiye'de evet, şahıs şirketi her ne kadar şirket olarak algılanmasa da Amazon'a göre bu da bir şirkettir. Bu yüzden burada görecek olursanız şirket konumunu seçtikten sonra Amazon bize şirket türümüzü seçmemizi ister. 5 farklı şirket türümüz var. Bunlardan sadece 3'ü bizi ilgilendiriliyor. State Owned Business'da Public Listed Business, yani kamu kuruluşu ve halka arz edilmiş şirketler, zaten Amazon'da satan bir Türk satıcı iseniz bu sizi asla ilgilendirmemesi gerekiyor. Eğer faaliyet belgeniz sanayi odası veya esnaf kuruluşlarından alındıysa siz Craftsman and Artisan kategorisine girersiniz Amazon'a göre. Şirket türünüz fark etmez. İster anonim ister limited şirketi olun. Size verilen faaliyet belgesi ticaret odası yerine esnaf kuruluşlarından ise Craftsman and Artisan seçmenizde fayda var ki bunu seçmelisiniz. Natural Person Companies şu an ekranda seçili olan şahıs şirketleri için olan seçenektir. Ve son olarak Privately Owned Business, anonim şirketler, limited şirketler, şahıs şirketleri ve ticaret odasından alınmış şahıs şirketleri dışında kalan şirket türleri için bunu seçebilirsiniz. Konumumuzu ve şirket türümüzü seçtikten sonra tabii
Peki. Çok önemli bir soru soracağım ki bununla alakalı inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Şimdi biz buraya konumumuzu Türkiye yazdık ama biz Amazon'da satış yapabilmek için, Amazon Amerika'da, Avrupa'da satış yapabilmek için o ülkede bir şube açmak, orada bir şirket kurmak ya da orada ikamet etmek zorunda mıyız?
Hayır, gerekli değil. Ya bilinenin aksine göre Türkiye Amazon.com'a ve Amazon.com.tr'ye göre, daha doğrusu bütün Amazon ülkelerine göre, isterseniz Kuzey Amerika'da bir ülke olsun, isterseniz Avrupa olsun, isterseniz bu yeni açılan Avustralya, Japonya pazar yerleri olsun. Eğer siz bir Türk firmasıysanız, Türkiye'de ikametgahınız varsa, Türkiye'de firmanız varsa siz tüm Amazon ülkelerinde aktif olarak satış yapabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir engel yoktur. Yani çok olan bilgi kirliliği var. Amazon Amerika'da satmak için Amerikan firmasına mı ihtiyacım var?
Maalesef.
Amerika'da bir ikametgah veya yerleşime mi ihtiyacım var? Hayır. Türkiye firmasıyla bunların hepsini yapabilirsiniz. Ek sorularda zaten Amazon size yardımcı oluyor.
Çok güzel.
Bunun dışında burada faaliyet belgenizi PDF olarak almanızı fayda var. Birçok faaliyet belgesi bulunduğunuz ilin ticaret odasından PDF formatında alınabilir. Oradaki faaliyet belgesinde üzerinde yazan resmi şirket isminizin aşağıya business name kısmına tıpatıp aynı yazılmasını ister Amazon. Maalesef Türkiye'de faaliyetlerine göre şirket isimleri uzun olabiliyor. Bu durumlarda ise lütfen sığdığı kadar doldurmaya çalışalım. Olabildiğince belgedekiyle aynı olsun. Büyük I, Ş, Ü ve noktalı sesli harfler gibi karakterler İngilizce'de olmadığı için bunları giremeyebilirsiniz. Endişelenmenize gerek yok. Büyük I yerine I, Ş yerine S ve benzeri şeklinde girerek ilerleyebilirsiniz. Ardından tüm şirket bilgilerini doğru girdim butonuna basarak ikinci aşamaya geçebilirsiniz. İkinci sayfada Amazon bizden şirket bilgilerimizi girmemizi ister. Ticaret sicil numarası birçok farklı isimde olabilir faaliyet belgenizde. İzmir'de bu farklı, İzmir Ticaret Odası'nın verdiği faaliyet belgesi de farklı olabilir. Ankara Ticaret Odası'ndan farklı olabilir. Esnaf belgesiyseniz farklı olabilir. Ama bu temel olarak şirketinizin esnaf odasına, ticaret odasına nereden belgeyi aldıysa sistemde kayıtlı olduğu sicil, onu ayırt edecek kimlik numarasıdır. Kimlik numarası olarak da geçebilir. Bu kısma ticaret sicil numarasına bu kimlik numarasını yazmanız gerekmektedir. Ardından şirket adresiniz, bulunduğu ilçe, il, posta kodu. Eğer adresi çok uzunsa adres line 2'ye, ikinci adres çubuğuna yazabilirsiniz. Ardından Amazon sizin telefonunuzu doğrulamak için doğrulama kodunu gönderecektir. İki aşamalı doğrulamayı buradan tamamladıktan sonra buraya telefon numaranızı yazıp kendinize SMS veya çağrı göndererek, SMS her zaman iyi bir seçenektir sizin için. Çünkü gelen çağrılarda İngilizce konuşmaktalar. Gelen SMS kodunu girip telefon numaranızı doğruladıktan sonra Amazon sizden vergi numaranızı, vergi dairenizi ve Mersis numaranızı. Şimdi vergi numarası vergi levhanızdaki 10 haneli barkoddur. Vergi daireniz ise yine vergi levhanızda vergi kodunuzun yanında yazan vergi dairesidir. İlçeden veya ilden çok dairenin kendi ismine göre değişiklik gösterir. Bunun için en iyi kaynak da yine vergi levhanızdır. Mersis numarası ise Amazon'un 2 senedir istemediği, 2023 başından beri istediği faaliyet belgenizde yazan, faaliyet belgenizde yazmazsa sicil gazetenizde yazan Mersis numarasıdır. Şöyle bir tüyo vereyim. Eğer Mersis numaranızı göremiyorsanız şirket türünüzü yanlış seçmiş olabilirsiniz.
Geriye dönüp şirket türünüzü kontrol etmekte fayda var. Bu adımı da geçtikten sonra şirket yetkililerinin bilgilerinin doldurulması kısmına geliyoruz. Amazon'da şöyle dikkat edilmesi gereken bir kural var. Şirketinizde kaç adet pay sahibi var? Amazon'un gözünde pay sahibi şirkette %25 veya daha fazla hisselere sahip olan herhangi bir kişidir. Bu bir kişi de olabilir. Tüm hisselerin %100'üne sahip olan ya da 25'er %25 olup da 4 kişi de olabilir. Bu sizin şirketinize kalmış bir şey. Ad, soyad. Birden fazla kimliğiniz varsa birden fazla kimliğinizi de başvurabilirsiniz. Çift vatandaşlığınız varsa. Ama Türk vatandaşlığıyla başvurmanızı tavsiye ederim. Vatandaş olduğu ülkeyi Türkiye seçip ve doğduğunuz ülkeyi başka bir ülkede doğduysanız Almanya, Amerika gibi bu da hiç sorun değil. Türkiye veya doğduğun başka bir ülke olarak seçip doğum tarihinizi girdikten sonra buraya ikamet adresinizi girmenizi isteyeceğim. İkamet adresi önemli. İkamet adresimizi girerken lütfen E-Devlet'ten ikametgahımızı PDF formatında çıkarıp birebir aynısını yazalım. Posta kodu, kapı numarası, il, ilçe bilgilerine kadar. Çünkü ikinci aşamada, bu videoda olmayacak ama bunun için ayrı bir video çekeceğiz. İkinci aşamada belgelerin doğrulanması için siz Amazon'a ikametgahınızı göndereceksiniz. Ve yanlışlık olmaması işlemlerin hızı ve doğruluğu açısından daha iyi olur. Enes Bey, ben ikametgah adresimi yanlış girdim veya ikametgahımdan farklı olarak girdim. Sorun olur mu? Olmaz. Ancak ikinci aşamada bilgilerinizi değiştirmek istediğinizde Amazon süreci 3 veya 5 gün, kimi zaman 14 güne kadar bulan sürelerce uzatabiliyor. Bu yüzden doğru girmesi sizin açınızdan en doğru ve çabuk olan yöntemdir. Ardından birinci iletişim kişisi şirketin yasal temsilcisi midir? Bu kutuyu tıklamanız genelde çok istisnai durumlar hariç buraya girilen kişi şirketin aynı zamanda yasal temsilcisi olur. Yasal temsilcisi imza sürküsünde ve sicil gazetesinde pay sahibi ise bu bir yasal temsilci olmaktadır. Ardından doğrulama metninde tıkladıktan sonra, onayladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Şimdi evet Enes, ilk başta sen bize birden fazla pay sahibi olursa pay sahiplerinizin hepsini eklememiz gerektiğini söyledin. Bu pay sahiplerini nereye ekleyeceğiz?
Aynen.
İlk aşamada pay sahiplerinin hepsini ekleyemiyoruz maalesef. Geri kalan 4 pay sahibi varsa 25, 25, 25, 25 şeklinde
Toplam 4 tane kişi, bir tanesini burada doldurduk.
doldurduk. İkinci aşamada Add Beneficial Owner seçeneği çıkacak. Yine ikinci videomuzda olacak.
Bir de kart bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bu aşama basit bir aşama olarak görünse de lütfen girdiğiniz kredi kartında öncelikle yurt dışı ödemelerinin açık olduğuna dikkat edelim. Aynı zamanda kartınızda 40 dolar veya Avrupa için başvuruyorsunuz 40 euro kadar bakiye olduğuna dikkat edelim. Kartınızın para biriminin Türk lirası veya yabancı bir para birimi olup olmadığı hiç fark etmez.
Bu
Anlık bakiye kartınızda 40 dolar veya 40 euroya eşitse veya daha fazlaysa Amazon için bir sorun değildir. Eğer kart ödemenizde herhangi bir sorun çıkarsa hem hesap açılışı gerçekleşmez. Bunun için en iyi bilgiyi kredi kartınızın bağlı olduğu kuruluşa, bankaya danışarak alabilirsiniz. Kart numarası.
Evet. Bir şey soracağım.
Son
Bu kart bilgisini biz yalnızca ödediğimiz $40 için diyoruz, değil mi? Farklı bir işlem yapılıyor mu bu karttan?
farklı bir işlem, evet güzel bir soru. Eğer Amazon hesabınızda bakiye yoksa tüm masrafları bu kredi kartından çekiliyor. Ama farz edelim ki Amazon hesabımızı açtıktan sonra 100 dolarlık bir satış yaptık. Bu satışın komisyonları veya herhangi bir reklam veriyorsunuz, reklam ücreti Amazon hesabınızda halihazırda olan bakiyeden karşılanıyor. Ama hesabınızda bakiye sıfırsa abonelik ücretleri, aynen reklam ücretleri bu kart üzerinden çekiliyor.
O zaman bu karttan alınıyor.
Kartın bağlı olduğu adres, billing adres, card holder's name, kart sahibinin ismi, kredi kartı numarası ve son kullanma tarihi. Arkasındaki güvenlik kodu girmenize gerek yok. Amazon direkt çekebiliyor. Girmeniz yeterlidir. Mağaza bilgileri. Buraya store name kısmına diğer satışlarında göreceği şekilde olan mağaza bilgilerinizi, mağaza isminizi girmeniz yeterlidir. Hala
Ticari ünvan mı bu yoksa hani Amazon müşterilerinin göreceği isim mi bu?
Amazon müşterilerinin göreceği isim, ürünü satarken bu ürün Propars tarafından satılıyor. Bu ürün Ali Cevat tarafından satılıyor. Bu ürün Enes tarafından satılıyor gibi örnek verebiliriz. Halihazırda alınmış bir ismi kullanamazsınız. Zaten bunu da Amazon belirtir. Kısa bir anekdot vereyim. Mağaza isminizi değiştirmek için hesabı açtıktan sonra iki tane hakkınız var. O yüzden mümkün olduğunca hem değiştirmemeye çalışın hem de kesin olduğunuz bir mağaza ismi kullanın. Do you have universal product code for all of your products? Tüm ürünleriniz için UPC kodlarınız var mı? Bu soru aslında çok önemli değil. Tüm ürünleriniz için barkod var mı diye soruyor Amazon. Bunu evet veya hayır olarak cevaplayabilirsiniz. Alttaki sorumuz ise sattığınız markalı ürünlerin yetkili bir distribütörü mü yoksa üretici misiniz diye soruyor.
Markalı bir ürün satmıyorsanız bunu hayır olarak cevaplayabilirsiniz. Bazıları için distribütör veya üreticiyseniz some of them'i seçebilirsiniz ya da evet de seçebilirsiniz. Bu soru da yine kendi başına çok önemli bir sorun değil. Bunu hayır işaretleyip yarın Amazon'a marka kaydı yapıp markalı bir ürün satmaya başladığınızda Amazon sen bana hesap açılırken bu soruyu böyle cevaplamıştık, niye bugün markalı ürün satıyorsun diye sormaz. Şimdi doğrulama için belge yüklenmesi aslında ilk aşamanın en önemli adımı bu belge bilgilerin girilmesinden sonra. Kimlik document, Amazon Türkiye genelde sizden TC nüfus kartınızda kimlik belgenizi ister. Siz aksini seçmedikçe pasaport veya ehliyeti de seçebilirsiniz. Kimliğinizin ön ve arka yüzü front side ve back side olarak belirtir. Ön yüzünü, arka yüzünü, arka yüzüne ön yüzünü yüklemeyelim lütfen. Bu farka dikkat edelim. Aynı zamanda proof of address, şirketiniz için adres kanıtı ister. Adres kanıtı kredi kartı ekstresi ve banka ekstresi olarak alınabilir. Herhangi bir bankadan veya herhangi bir kredi kartına alınabilir. Burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Bu belge şirketinizin adına alınmış olmalı. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Faaliyet belgenizdeki şirket adıyla banka veya kredi kartı ekstrenizdeki şirket adı tıpatıp aynı olmalı. Aynı zamanda faaliyet belgenizdeki şirket adresiyle ibraz edeceğiniz belgedeki şirket adresi de tıpatıp aynı olmalı. Bu konuda Amazon çok hassas. Bazı istisnalar var. Bunlar nelerdir? Bazı bankalar iç kapı no, sokak numarası 5, iç kapı numarası 4 yazabilir. Ama bazı bankalarsa 5-4 şeklinde yazabilir. Bu gibi küçük şeylere Amazon çok takılmaz. Ama bunun dışında olabildiğince tüm adresleriniz aynı olsun. Yoksa bu aşamayı geçemezsiniz. Ardından video mülakatı aşamamız var. Bu da yeni geldi. Amazon'un yeni satışları korumak istediği için getirdiği bir sistem. Identity Verification. Önünüzde iki seçenek var. Eğer
Bir araya girebilir miyim Enes?
Tabii.
Video mülakat için hani İngilizce mi olması gerekiyor veya farklı dil seçeneği var mı?
Farklı bir seçeneği yok. Siz zaten Türk firmasıysanız Amazon'un size atayacağı mülakat görevlisi Türk bir Amazon çalışanı, Türk bir görevli oluyor ve size Türkçe konuşuyor.
Tamam.
Bu mülakatlar 3 dakikadan uzun sürmüyor. Yanınızda başvurduğunuz kimlik, kendi kimliğiniz, ilk aşamada girdiğimiz birinci irtibat kişisi olması lazım. Kendi başına girmeli görüşmeye. Amazon'un yoğunluk durumuna göre ya hemen anında girebilirsiniz mülakata ya da önümüzdeki 14 günlük, 30 günlük süreçten mesai saatleri içerisinde sabah 10, akşam 6 arasında video mülakatı için randevu oluşturabilirsiniz.
Yani mülakatlar yine dediğim gibi 3 dakikada uzun sürmüyor ve ne olur ne olmaz olsun. Yanınızda mutlaka kimliğiniz bulunsun. Bazı görevliler kredi kartını sorabiliyor. Olmasa da olur ama yine girdiğiniz kredi kartı da yanınızda bulunursa sizin için bir artı puandır. Ya da ikinci bir seçenek, bu da bir yöntem. Eğer bilgisayardan başvuruyorsanız veya bilgisayar ekranından bu ekrana giriş yaptığınızda, farz edelim ki başvurunuz bir şekilde yarıda bölündü. İlk başta seçtiğiniz giriş bilgileriyle Seller Central'dan girdiğinizde yarıda kalsa bile siz bu ekrana geri gelebiliyorsunuz. Yüzünüzün ve yanında kimliğinizi tutacak şekilde fotoğrafını webcam'den çekebilir, Amazon'a gönderebilirsiniz. Ama mülakatların doğrulanıp onaylanması çok daha uzun sürüyor, çabuk sürüyor fotoğraflara göre. Anlık yoğunluğunuza ve tercihinize kalmış.
Önceliğimiz aslında mülakat olmalı.
Tabii mülakat olursa daha iyi olur. Çünkü hani kendi tecrübelerime göre kimlikli fotoğraf göndermek ortalama 3-4 gün sürerken mülakat eğer anında girebilirseniz veya ertesi gün içerisinde girebilirseniz anında onaylanan bir yöntem. Üçüncü ve son olarak adresinize bağlı olarak veya anlık yoğunluğa bağlı olarak Amazon bir posta taşıyıcısı tarafından size 6 haneli bir doğrulama kodu gönderiyor şirket adresinize. Bunu da zaten başvuru ekranında size söyleyecektir. Posta kodu, doğrulama kodu 6 gün, bir hafta, 14 gün içerisinde yine adresinize Türkiye'de nerede bulunduğunuza göre değişiyor. Bu kesin kes göndereceği bir şey değil. Adresinize bağlı olarak Amazon'un o ayki, o dönemlik yoğunluğuna olan bir şey. Ne korkacak bir şey yok burada. Eğer herhangi bir sebepten dolayı doğrulama kodu elinize ulaşmadıysa Amazon ikinci bir gönderi yapıyor size. Bugünlük benden bu kadar. Amazon satıcı hesabının ilk aşaması bu kadardı. Önümüzdeki videolarda size ikinci aşamasını da anlatacağım.
Çok teşekkürler Enes. Anladığım kadarıyla hesabı açarken mülakat kısmına kadar geldiğimizde esasında Amazon'un beklediği ilk kısmı tamamlamış oluyoruz. Onaya mütakip ikinci aşama başlayacak. O ikinci aşamayı da bir sonraki videoda konuşalım.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi günler.